Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Evet, kapakta ve başlıkta gördüğünüz üzere buz diyarı çıkarma taktiği varmış arkadaşlar. Bu taktiği uygulayan arkadaşlarımız bana attılar. Evet, şu anda bakıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane buz diyarı var. 3 tanesini aynı arkadaşımız çıkardı. Bunu çıkardığı tarih burada yazıyor arkadaşlar. 12. ayın 17'sinde, yani 2 ay önce, 3 ay önce çıkmış bir sandık ama ben bunu videosu falan gelmişti bana, kaybetmiştim. Tekrardan bulduğum için sizler için çekiyorum arkadaşlar. Burada birinci buz diyarı, ikinci buz diyarı, bakın burada arkadaşımız da o taktiklerle yapıp üçüncü buz diyarını çıkarmış. Ayrıca burada da dördüncü buz diyarını görüyorsunuz. Aynı zamanda Alp Tegin arkadaşımız 4 tane buz diyarı çıkarmış. 3 tanesi burada, videoları da var arkadaşlar. Videolarını da göstereceğim sizlere. Bakın saat kaçta çıkarmışlar? 20.09, 20, bak 20 12 20 12 20 12 20 12, yani şunu çıkardığımız zaman 12'de, 20 12'de ve 20 13'te 3 tane buz diyarı çıkarmışlar. Aynı klandaki arkadaşlarımız bir tane de burada çıkarmış, bir tane de yukarıda var arkadaşlar. Fotoğraf sığmadığı için toplamda 4 tane buz diyarı çıkartıyor. Klandan bir arkadaşımız da bir tane çıkartıyor. Yani toplamda 5 tane buz diyarı çıkartıyor. Diyeceksiniz ki abi çok fazla sandığı vardı, belki öyle çıkarmıştır. Öyle değil arkadaşlar. Toplamda 150 tane sandığı var. 150 tane sandıkla beraber 4 tane buz diyarı çıkartıyor. Bu arkadaşımızın hesabına şans büyük ihtimalle bu saatlerde dönmüş. Saat 8 gibi falan arkadaşlar, ama ben sizlere kullanabileceğiniz ve işe yarar çok güzel taktikler var. Onları bahsedeceğim. Hem de videoları beraber izleyeceğiz. Şimdi ilk buz diyarı çıkarmayı hemen izliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, ilk önce bir tane tekli açıyor. Bak burası önemli. İlk önce bir tane tekliyi açtı. Sonra geldi, iptal etti. Sonra geldi, onluya bastı arkadaşlar. Bir tane tekli açtı, sonra onluyu direkt yapıştırdı. Bakalım ne olacak. Hemen şimdi ilk onludan bir şey alabiliyor muyuz? Şuradan bir tane kask deseni çıktı. Yok, bu normal kaskmış. Çıktı. Ondan sonra burada hiçbir şey çıkmadı birinci onluda. Hemen geliyor, ne yapıyor? Direkt ikinci onluya basıyor arkadaşlar. Hemen aşağı indi. Hiçbir şeye basmıyor. Bakın geçe de basmıyor, bir şeye de basmıyor. Kendisi bekletiyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi aha buradan da çıkmadı. Oğlum bir de iki tane sandıkta aha ikinci onlu da cortladı. Üçüncü onluyu açıyor şu anda arkadaşlar. Üçüncü onludan bakalım ne çıkacak bizlere. 3 tane video var arkadaşlar, farklı farklı. Hepsini beraber izleyeceğiz. Burada da şöyle geldiği zaman şurada buz diyarını görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt buradan parçacığa dönüşüyor. Tamam, çok güzel, parçacığa dönüştü. Hemen gelelim bir sonraki videomuza. Bir sonraki videomuzu inceleyelim bakalım neler yapmış. Bak burada tekli de geçe basıyor arkadaşlar. Orası önemli. Bak tekli de geçe basıyorsun. Sonra onluya geliyorsun, basıyorsun direkt. Onda hiçbir şeye basmıyor arkadaşlar. Bakın. Hiçbir şeye basmıyor. Bir kere ekrana tıklıyor galiba, daha sonra duruyor. Hiçbir şeye basmıyor. İlki boş çıktı. Demin de ilki boş çıkmıştı zaten. Yine ilki boş çıktı. Bakalım devamında neler çıkacak. Bu arada bunun sonunda da güzel bir gameplay var. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk kez maça girdim. Şöyle ikinciyi açtık arkadaşlar. İkinciden de hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Şöyle geldik üçüncüye. Bakın bir tane tekli 3 tane onlu açıyor. Bak ilkinde de bir tane tekli 3 tane onlu açtı. Şimdi buradan bir tane SKS desenimiz çıktı arkadaşlar. Ondan sonra geldi. Yine çıkmadı. Dördüncüyü vuracak galiba. Dördüncü de çıkacak herhalde. Herhalde tekliden sonra açtığımız onlular önemli. Burada direkt geç dedi.
Bunda da bir şey çıkmadı. Enteresan. 5.yi açtı, 6.yı açıyor şu anda. Hemen 6. gelsin. 6. geldi. 6. da buz diyarını çıkardı arkadaşlar. Kardeşimiz ikinci buz diyarını da çıkardı. Hemen gidelim bakalım 3. de neler yapmış. Evet, 3. buz diyarına geldik. Direkt onluya basıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiç bekleme yapmıyor. Bu video diğerinin devamı arkadaşlar. Yani o buz diyarını çıkardıktan sonra bir tane daha onlu açıyor. Hiç bekletmeden. Ama gördüğünüz gibi geçe falan basmıyor. Şimdi ilk onluyu açtık. Hiçbir şey çıkmadı. İkinci onluyu açıyoruz. İkinci onluda bakalım neler çıkacak. İkinci onluda da buz diyarını çıkardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 3 tane çıkardı. Dördüncüsünün videosunu bulamadık ama toplamda 4 tane buz diyarı çıkarmış. 150 tane sandıktan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl çıkartabilirsiniz? Saat 8'de çıkarmış. Hadi diyeceksiniz abi bize 8'de mi açacağız diye. Arkadaşlar saatle çok fazla alakası yok ama ben size vereceğim bir iki tane taktik var. Bu arada bu videoyu izleyen arkadaşlarımızı mutlaka yorumlara yazsınlar buz diyarı çıkarma taktiği. Birinci taktik arkadaşlar, eğlence parkına gir çık yapın. Mesela 100 tane 200 tane sandığınız varsa arda arda açtığınız zaman bir şey çıkmıyorsa mutlaka bir eğlence parkına girin çıkın veya bir oyunu kapatıp açıp algoritmasını resetleyin arkadaşlar. Bu birinci taktiğimiz. İkinci taktiğimiz arkadaşlar, bunu yapmanız birazcık zor ama yapmanızı tavsiye ederim. Saat 3'te oyun bildiğiniz gibi sıfırlanıyor arkadaşlar. Saat 3'te oyun sıfırlandığı zaman 10 tane sandığın varsa git bir tane onluyu vur. Çünkü saat 3'te hem oyundaki kullanıcı sayısı daha az oluyor hem de oyunda gün devri olduğu zaman arkadaşlar sandıkların şöyle bir algoritması var. Mesela %1 çıkma ihtimali var ya. Sen onu açıyorsun %1 1 1 çıkmıyor çıkmıyor çıkmıyor. O gün de çok fazla kişiye çıktığı zaman bu otomatik olarak algoritma düşürüyor arkadaşlar. Ama saat 3'te açarsan mesela algoritma sıfırlandığı için benim bu buz diyarı çıkarma taktiğiyle çok fazla buz diyarı çıkaran arkadaşımız var. Saat 3'te sıfırlandığı zaman çıkartabilirsin. Ha böyle bir tane tekli aç, 3 tane onlu aç. Yok işte oraya gir, buraya çık. Bunlar çok fazla işe yaramıyor arkadaşlar ama mantıksal olarak düşündüğünüz zaman zaten hani oyunu birazcık daha sıfırlamaya yönelik oynamanız gerekiyor. Saat 3'te oyun komple genel olarak sıfırlanıyor. Burada açabilirsiniz. İkinci şey, ilk başta dediğim gibi mutlaka bir oyunda arda arda kötü sandık açtığınız zaman mutlaka bir kapatın, açın veya bir eğlence parkına girin çıkın arkadaşlar. Bu taktiği çıkartarak kullanarak da buz diyarı çıkartabilirsiniz. Ayrıca bunun dışında neler yapabilirsiniz? Sandıklarınızı biriktirin arkadaşlar. Böyle sandıklarınızı işte birer tane sandık geldi açayım falan diye harcamayın. Mutlaka sandıklarınızı biriktirin çünkü belli dönemlerde hemen klasik sandığa girelim. Burada lucky şansı geliyor. Bu lucky şansı ne oluyor? Buz diyarına geliyor. Bu buz diyarına geldiği zaman mesela buz diyarının çıkma ihtimali ne kadarmış arkadaşlar? %2.6'ymış mesela gördüğünüz gibi. 2.6 olduğu için arkadaşlar bunu çıkma oranı %5 arttırdıkları zaman ne oluyor? 2.6'nın %5'ini deyince nereden bakarsanız %3'e 4'e çıkıyor arkadaşlar. O yüzden otomatik olarak buz diyarını o dönemde açarsanız daha mantıklı olur sizin için. Burada bir tane kalp gibi bir şey oluyor biliyorsunuz. Buz diyarını seçiyorsunuz. Şuradan ben seçemiyorum şu anda. Bunun şu kalbi doldurduktan sonra çıkarma ihtimaliniz artıyor ama belli dönemlerde şu kalbin dışında da buz diyarının çıkma şansı artıyor arkadaşlar. Mesela şurada bakayım şu anda var mı? Yok. Bunların yan tarafında böyle ok işareti oluyor.
Onların çıkma ihtimali yüksek eşyalı oluyor. Buz diyarı öyle dönemlere giriyor. O dönemlerde açabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında dediğim gibi şimdi bu videoyu izleyen her arkadaşımız buz diyarını çıkardığınız zaman nasıl çıkardınız arkadaşlar? Ben mesela kendim nasıl çıkardım? Ben eğlence parkına girdim çıktım, oyunu resetledim. Arda arda 60-70 tane sandık açtım, buz diyarını çıkardım. Ben kendi kimi bu şekilde çıkardım. Takipçilerime nasıl çıkardım diye sorarsanız arkadaşlar, Royal Pass'i açtıktan sonra gece 3-4 gibi genellikle ben sandık açılımını yapıyorum. Dediğim gibi saat 3'te oyun çünkü sıfırlanıyor, yeni sandık geliyor. İşte ranklar 5-6 gibi sıfırlanıyor biliyorsunuz ama oyundaki genellikle sandık mantığı 3'te sıfırlanıyor arkadaşlar. O yüzden saat 3'ü geçtikten sonra otomatik olarak açarsanız şansınız daha yüksek oluyor. Bu dönemleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yorumları mutlaka okuyun. Siz de buz diyarını nasıl çıkardınız diye yorumlara yazarsanız otomatik ortak bir nokta bulabiliriz belki. Çünkü sen yazarsın ben 3'te çıkardım, başkası da 3'te çıkardım, başkası da 3'te çıkardım yazar. Otomatik olarak ne olur? Saat 3'te çıkarma ihtimalini biz böylelikle kabul etmiş oluruz arkadaşlar. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. İşte arkadaşın çıkardıysa o nasıl çıkardıysa onu da yazın. Ben yorumları okuyacağım, kalp atacağım. Şimdi ufak bir gameplay'imiz var. Hadi ona geçelim.